Son dönemlerde artan elektrik faturalarından memnun musunuz?
Hayır, hiç değiliz kesinlikle. Çok fazla fahiş fiyat yükselmesi var. Yani esnaf zaten batmak durumda. Battı batacak. Elektrikler deseniz binde 1500 artmış. Millet ne yiyecek, ne içecek? Nerede devlet, nerede mal mülk sahibi? Kim bize sahip çıkacak? İşi olmayan insanlar nasıl geçinecek? Bu duruma kim bir çözüm bulacak, değil mi? Yani insanların hali perişan. Kıtlık zaten had safhada. Bir de bu yükselen elektrik zamlarıdır, işte doğalgazdır falan filan carttı curttu derken bayağı insanların sırtına yük bindi. Artık insanların bu duruma kesinlikle dur demesi gerekiyor. Hele ki Batman'daki fiyatlara bir milletvekilinin ya da bir siyasetçinin bu durumlara müdahale etmesi gerekiyor. Kendi durumumuzdan yola çıkarak şöyle söyleyeyim. Biz daha önce 300-400 veriyorduk. Elektriklerimizi direklere çıkarttılar. 1 milyar, 800 milyon, 700 milyon. Son zamanlarda 1-200 ki ev, bir evde ne olabilir ki? Buzdolabıdır, dondurucudur, elektrik süpürgesidir, çamaşır makinesidir, değil mi? Yani bir atölyeye gelebilecek elektrik faturası bir eve geliyor. Nasıl oluyor da bu miktar böyle bir eve gelebiliyor? Sizce bu düşündürücü bir durum değil midir? Yani bu.
Faturasından memnun musun?
Hayır, memnun değilim. Çok pahalı yani, durumumuz yok, imkanımız yok. Mesela çalışıyoruz çalışıyoruz diyemiyoruz. Mesela ev kirası, su faturası hani.
Geçen ay ne kadar gelmişti? Bu ay ne kadar Bu ay?
Geçen ay 400 lira gelmişti. Bu ay 450. Hani en fazla televizyon şey açabiliyoruz, başka bir şey açamıyoruz yani. Klimayı mesela çok sıcakta klima falan açamıyoruz. Hani sıcaktan ölüyoruz, dayanamıyoruz. Hani durum çok kötü. Ay.
Elektrik hiç de memnun değiliz. Her gün zam zam zam.
Geçen ay ne kadar gelmişti? Bu ay ne kadar geldi?
Bu ay daha gelmemiş. Geçen ay 250 gelmişti. 250 hiçbir şey de kullanmıyoruz. Ne yapacağım? Zam üstüne zam yiyoruz. Su zamlı, elektrik zamlı, eşyalar zamlı, çocuk, kira.
Elektrik faturalarından memnun musunuz?
Ya o özelleştikten beri şeydir yani, ranttır. Bu büyük bir sorundur ha. Kendi kafalarına göre zam yapıyorlar. %15, %20, %30. Yapacak bir şey yok. Ben emekli bir adamım.
Fatura ne kadar gelmişti?
Fatura en son 135. Şey. İşimiz zor. Zor.
Son dönemlerde artan elektrik faturalarından memnun musunuz?
Memnunuz. Memnunuz. Niye?
990 min maaş engelli maaş. 800 û tiştek min de heqê ceyranê. Ama hesabı kesmiş ki daha baş.
Ca ev
Çikas, Ceylana çikas hate?
He?
Ceylan çikas hate?
800 û wala küsûr hatiye, min jî 990 milyon maaş standiye. Ê ka yê çawa geçimê bi.
Bu faturayı yatırıyoruz. Bu kadar ceylan. Biz ne bu fatura, büyük fatura biz yatırıyoruz.
Ya şimdi Şimdi git mahalleye giremiyorsun.
Hele git mahalleye bak. Kim memnundur? Mahalleye bak. Bütün şehri
bozmuşlar, hepsi bozmuş, hepsi toz, toprak, duman.
Teşekkür ederim. Yok, yok, biz memnun değiliz. Bu şehri yıkan odur zaten. Sen git mahallelere de bak. Hala nasıl yapmıştır, biz nasıl memnun olacağız ondan? Bu şehri hep bozmuştur. Nasıl biz bakacağız ona? Memnun değiliz.
Memnun musunuz?
Ne?
Son dönemlerde artan elektrik faturalarından memnun musunuz?
Değiliz, değiliz.
Son dönemlerde artan elektrik faturalarından memnun musunuz?
Hayır. Çok çok fahiş fiyatlar geliyor. Şahsen ben 150-200 ödüyordum. Geçen ay 750 lira para, 773 lira para ödemiş. Yani bir buna bir çözüm bulmaları lazım yani. Yazık, vatandaşa da yazık yani. Bu kadar para kazanması
Son dönemlerde artan elektrik faturalarından memnun musun?
Evet, memnunum. Teşekkür ederim.
Geçinebiliyorsun.
Sağ olasın.
Geçinebiliyorsun yani.
Evet.
Çok iyi.
Sağ olasın.
Neyden?
Elektrik faturalarından.
Yok ola memnun değiliz.
Neresi memnunuz yani? Bir git hangisi?
Anamızın yedi ceddi ağladı. Nasıl memnunuz? Geliyor 700-800 milyon, nasıl memnunuz? Yani bu devlet buna bir dur demeyecek mi? Adam özeldir zaten, ne dese diyor nasıl olsa benim cebime giriyor, karışanım yok, edenim yok. Yani böyle bir vicdansızlık var mı? Peki Hayır, kaçaktan ziyade de alan kişinin vicdanı acaba rahat mıdır?
Abi kaçağa devam.
Yani başını o yastığa koydu. Önemli olan tek şey bu hayatta başını o yastığa koyduğunda insanın vicdanının rahat olması. Yani zaten alan kişi çok zengindir muhtemelen.
Devletin suçudur abi, niye şirkete veriyor?
Hala da mı gücün yetmiyor?
Niye şahsiye veriyor?
Ha ben devletin yerinde olsam geriye alacağım zaten.
Yani.
Niye öyle yapıyor ben de anlamadım. Ama Allah bu kadar insanların, vallahi benim annem bir kelime Türkçe bilmez. 7-24 o da kendine beddua ediyor onlara. Diyor ki böyle fatura gönderiyorsa bize. Anam gibi binlerce insanlar var. Ama kendileri bilir. Onları Allah'a havale ediyoruz. Size de iyi çalışmalar.
Elektrik faturalarından memnun musun?
Memnun değilim çünkü asgari ücret artmıyor, elektrik faturaları artıyor. Neden? Elektrik faturaları artıyorsa niye asgari ücret artmıyor?
Son dönemlerde artan elektrik faturalarından memnun musunuz?
Hayır, memnun değilim. Çok geliyor. Yani aşırı bir şekilde tüketimler de çok oldu. Ondan dolayı da faturalar çok yüksek. Memnun değiliz. Başka sorun.
O kadar. Son dönemlerde artan elektrik faturalarından memnun musunuz?
Hayır. Değiliz. Aylık 500 lira elektrik faturası veriyoruz biz.
Faturalarından memnun musunuz?
Yok, değilim. Gerçekten değilim. Zaten yaptıkları bu çalışmaların hepsi millete patlayacak. Bunu herkes biliyor zaten, değil mi? Kolay gelsin.
Memnun musun?
Memnun değilim. Değil ya, perişan halinle çalışıyorum, geçim yapamıyorum. Elektrik zamı bir yana, kira zamı bir yana, devlet her şey göz yummuş. Değil ya, eski devleti istiyorum, şimdiki devleti istemiyorum. Eskide devlet adalet değil. Kuru ekmek bulamıyorduk, adaletli davranıyordu. Şimdiki devlet adaletli beklemiyorum hiç.
Kolay gelsin. Faturalarından memnun musun?
Yok vallahi hiç memnun değiliz. Çok aşırı geliyor. Kim memnundur ki burada? Ben çalışıyorum akşama kadar yömyem 50-60 geliyor. Geliyor fatura 200, 250, 300, 350 değişiyor yani.
Belediye kovalıyor oradan buraya, oradan oraya koş. Bak iki ev geçindiriyoruz ha burada.
Yani.
Geçindiremiyoruz daha doğrusu. Çabalıyoruz boş.
Ekonomiyi düzeltmek olurdu herhalde. Onu düzeltirdim. Bir de dış güçlerle ilişkilerimi daha iyi bir hale getirirdim.
Bence dış işlerle ilişkilerimiz iyi ama evet ülke ekonomimiz o kadar iyi değil. Daha iyi olabilir.
Küçük bir soru. Evet. Son dönemlerde gelen elektrik faturalarından memnun musunuz?
Hayır, memnun değiliz. Çok fazla geliyor vallahi. Çok fazla geliyor yani. Ödeyemeyen de vardır. Yani çok fazla geliyor. 2-3 katını üstüne atmışlar.
Son dönemlerde gelen elektrik faturalarından memnun musun?
Ben hiç memnun değilim abla. Ben hiç memnun da olmayacağım. Bu düzen olduğu sürece ben hiç memnun olmayacağım. Arkadaşım da söylesin.
Ne diyeyim Özgür, sen devam et ya.
Söyle. Abla çok teşekkür ediyoruz. İyi günler.
Hayır. Yani 8 kişilik bir aileyiz. Neredeyse hiç kullanmıyoruz elektriği ama 1 milyar geldi bu ay. Duyduğumuza göre de galiba 2 ayınki mi üst üste gelmiş ne? Ama bayağı yani zor durumdayız <laughs> bu konuda.
Elektrik faturasını ben ödemediğim için pek şey değilim yani. Ama arkadaşlardan falan bayağı şikayet var. Yani zaten son dönemlerde gelen zamlar malum. Tabii ki de herkes de zamlardan rahatsız.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Değiliz. Halk öfkelidir zaten. Gerçekten yani insanları sömürüyorlar. Yani her gün zam artık bırak faturaların bilmiyorum 10 tanedir ne kadar şeysi var, vergisi var. Yani bu insanlığa sığmaz. Gerçekten halk perişandır. Vatandaşı sömürdünüz. Bu nedir yani? Gerçekten yani millet bıkmış yani. Artık devlet millet vatandaşın cebine girmiş, hırsızlık yapıyor.
Yani vatandaş ne yapacağını bilmiyor gerçekten.
Hayır, tabii ki çok fazla geliyor. Evet, yani eskisi gibi değil. Bunun sebebini bilemiyorum.
Ben çok memnunum. Yani millete göre ben kendim memnunum yani. Dün geldi aldım. 3 tane buzdolabım var. 3 tane televizyonum var. Çamaşır makinesi var. Bulaşık var, ütü var, var var var. Hepsi 297 lira gelmiş. Memnunum ben.
Vallahi herkes ödese memnunuz. Ama herkes ödemezse ödeyen bir tanenin üzerine gelecek. Yani mesela kaçak kullanmayan o fazla ödeyecek, onun için memnun değilim. Herkes öderse demek ki eşit olacak, memnunuz.
Tam damarına bastı. Ha vallahi dün geldi zaten. İsyan ediyoruz artık vallahi. Bunu ne yapacağız? Niye böyle oldu bilmiyorum ki. Evde değil, evdeyiz bile, klima bile açamıyoruz. Bu kadar fatura geliyor yani.
Bizim de öyle. Evet. Bizim de 245 milyon geldi ama hiçbir şey kullanmıyoruz. Ne klima ne başka bir şey. Yani çok geliyor bu arada.
Vallahi memnun değiliz yani. Bu hayatta memnun değiliz. Ne olacak artık halimizi bize bilmiyoruz.
Şikayetçiyiz.
Şikayetçiyiz vallahi. Devletten şikayetçiyiz aslında. Ne yapalım?
Yok, kesinlikle memnun değiliz. Yani devletin şu anda yaptığı politikalardan dolayı, bu zamlardan dolayı hiçbir kesinlikle memnuniyette değiliz yani bu. Yani genel olarak halkın şikayet ettiği zaten bu zamlardan dolayı herkes zaten bunalım içerisinde. Yani o şekilde kesinlikle memnun değiliz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Onca iyiydi fakat en sonunda gelen bir zam nedeniyle biraz kabarı geliyor, biraz fazla geliyor elektrik zamları. Onlara bir el atması lazımdı yani. Bunlar biz vatandaş olarak pek memnun değiliz yani. Yani biz hükümeti eleştirme amacıyla değil de fakat bu şirketler, bu elektrik kurum şirketleri buna daha fazla zam veriyor, daha fazla kar sağlıyor. Teşekkür ederim.
Celana gote milyar ku 200. Em dişoxlin 2 milyar û 800. E kam ê ça bigihîjinê? Boş abla. Devlet boş.